2022 Başarı ve Kariyer Ödülleri'ne hoş geldiniz. Yılın başarılı hukuk insanı Avukat Emel Çebi Çelik oluyor. Kendisini Başarılı Hukuk İnsanı ödülünü almak üzere sahneye davet ediyorum alkışlarınızla.
Hoş geldiniz, tebrik ederiz. Ben bir de mikrofonu vereyim, belki bir iki bir şey söylemek istersiniz.
Evet, herkese çok teşekkür ediyorum. Bu akşam çok güzel bir gece yaşıyoruz hep birlikte. Son derece keyifli, eğlenceli. Ben de 2022 Başarı ve Kariyer Ödülleri Gecesi'nde buraya davet edilmiş olmaktan ve bu ödüle layık görülmüş olmaktan son derece mutlu, onurlu ve gururluyum. Beni bu akşama dahil eden, bu kıymetli ödülüyle onurlandıran tüm organizasyona ve tüm ekibe, A'dan Z'ye herkese çok teşekkür ediyorum. Müsaadenizle aynı zamanda beni bugünlere taşıyan aileme, anneme ve babama çok teşekkür ediyorum. Her zaman beni destekleyen, onurlandıran ve sevgisiyle, ilgisiyle hep yanımda olan ve bu akşam da beni yalnız bırakmayan eşime çok teşekkür ediyorum. Böylesine yoğun çalışan bir annenin evladı olarak bana tahammül ve sabır gösteren çocuklarıma çok teşekkür ediyorum. Yolu benle kesişen her kim varsa herkese bana kattıkları tüm değerler için, beni ben yaptıkları için çok teşekkür ediyorum. Son söz, fazla uzatmak istemiyorum, sizleri de sıkmak istemiyorum. Hukukun üstünlüğüne ve adalete sonuna kadar inanan ve bu yolda çaba gösteren bir kişilik olarak diliyorum ki kadına şiddetin hiçbir zaman söz konusu olmadığı, gündem edilmediği, çocuk istismarının yaşanmadığı, doğanın katledilmediği ve hayvanlara kötü muamele edilmediği bir dünyada herkesin birbirine sevgiyle, saygıyla, hoşgörüyle ve güzel bakışlarla muhatap olduğu, kimsenin birbirinin ayağını kaydırmadığı, kıskanmadığı ve kötü gününden mutlu olmadığı bir dünyada son derece barışçıl bir Günlere yaşamayı ve o sabahlara uyanmayı temenni ediyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Biz teşekkür ederiz. Harika bir konuşmaydı.
Teşekkürler.